Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. En iyi 20 Dogecoin balinası cüzdana daha fazlasını ekliyor, işte nedeni. Dogecoin ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken gelecekteki Dogecoin haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Dogecoin ağı, ilk 20 adreste bakiye artışı gösteriyor. Son raporlara göre, Dogecoin ağındaki en büyük cüzdanlardan biri, kabaca 899.481 USD'ye eşdeğer olan 10.215.567 Dogecoin ekledi. Doge paraları birden fazla cüzdandan alıcı cüzdanına aktarıldı ve bu birikim eğilimi bir süredir devam ediyor. Birikim, kripto endüstrisinde uzun bir süre boyunca çok sayıda jeton edinme sürecini tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Bu, büyük bir yatırımcının veya bir grup yatırımcının gelecekte potansiyel bir fiyat artışına işaret edebilecek belirli bir token biriktirdiğini gösterebilir. Ayrıca yatırımcıların tokena ve onun uzun vadeli potansiyeline güven duymasını önerebilir, bu da diğer yatırımcıları varlığa çekebilir. Doge belirteci, değişken fiyat hareketleri ve sosyal medya etkileyicilerinin değeri üzerindeki etkisi nedeniyle son aylarda sık sık haberlerde yer aldı. Ancak token son birkaç gün içinde fiyat açısından sabit kaldı ve 0,08 dolar civarında gezindi. Ne yazık ki son 24 saatte değerinin yaklaşık %2'sini kaybetmiş olması bazı yatırımcıları endişelendirebilir. Fiyattaki bu düşüşe rağmen, ağdaki en büyük cüzdanlardan birine bu kadar önemli miktarda Doge tokeninin eklenmesi, bazı yatırımcıların tokenin uzun vadeli potansiyeline hala güven duyduğunu gösteriyor. Bu birikimin bir fiyat artışına yol açıp açmayacağı ise merak konusu olsa da Doge ağı için önemli bir gelişme. Yazım sırasında Dogecoin, balinaların adreslerinde büyük miktarda fon birikmesine tepki göstermedi ve piyasada henüz olağanüstü bir oynaklık göstermedi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.